Büyük Türk milleti. Gelenlerin gitmediği yer cumhuriyet değildir. Ormanların göz göre göre yandığı yer cumhuriyet değildir. Şehit katillerinin gizlendiği ve muhatap alındığı yer cumhuriyet değildir. Böyle bir cumhuriyet olmaz. Biz gerçek cumhuriyet istiyoruz. Şerefli, onurlu, haysiyetli bir cumhuriyet istiyoruz. Biz bu neydi belirsiz rejimin, onun kolpa memurlarının ve çakma ortaklarının çapsız ihtiraslarıyla susulacak ve ezilecek bir millet değiliz. İtiraflar ve iftiralar arasında, kendi doğrularını yarıştıranların arasında çaresiz kalacak bir millet hiç değiliz. Biz fani bir adama ezeli ve ebedi varlığını ve egemenliğini ipotek edecek bir millet değiliz. Hiç olmadık, asla olmayacağız. Kendi neseplerinden şüphe edenler, kendi coğrafi işaretlemelerinden bir kimlik devşirmeye kalkışabilirler. Açık ve net olarak söylüyorum. Biz Türk'üz. Milli kimliğimizle, bölünmez bütünlüğümüzle ve göz bebeğimiz Cumhuriyetimizle iftihar ediyoruz. Bu vatanda yaşayan her bir kardeşimizle mutluyuz. Hep söylediğim gibi bu vatanı kimse bize müjdelemedi. Biz bu vatanı her defasında kurtararak, her defasında kurarak vatan bildik. Biz bu vatanı hak ettik beyler, hak ettik. Türklüğümüz bin yıllardır taşıdığımız bu toprakların bize yüklediği bir tarihi güç ve sorumluluktur. Bu toprakların her bir mezar taşına, her bir ağaç gövdesine kazıdığımızdır Türklüğümüz. Orada ne mutlu Türk'üm diyene yazmaktadır. Bu değişmeyecek ve değiştirilemeyecektir. Ne planlarsanız planlayın. Bu sesi kısamayacaksınız, bastıramayacaksınız, yok edemeyeceksiniz. Bizim kimseden sakladığımız bir kabahatimiz, pazarlık masasına yatacak bir defomuz yoktur. Bu memleketin serdegeçlileriyiz. Kimseden de korkumuz yoktur. Bizi susturamayacaksınız. Unutmayın, Cumhuriyeti kuran millet onu yaşatma iradesini sonsuza kadar ayakta tutacaktır. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Ne mutlu Türk'üm diyene.